Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün renkli baloncuklar modelinin nasıl yapıldığını birlikte göreceğiz. Ben modelimi iki ayrı renkle çalıştım. Şu şekilde yeşil ve sarı üzerine çalıştım. Başlangıç kısmına lastik koydum. Lastik üzerine nasıl durduğunu görmenizi istedim. Bir de bu şekilde mor ve beyaz olarak çalıştım. Kilim desenini andıran gayet hoş bir model oldu. Modelim 6 ilmek ve katlarından oluşmaktadır. Ben fikir olsun diye her iki renkte de çalışmak istedim. Siz istediğiniz renkleri kullanarak çalışabilirsiniz. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Şu şekildeki model üzerine anlatım yapmayı düşünüyorum. İlmeklerimi şişime taktım. Örgümün ilk sırasını düz olarak örüyorum. Facebook'ta takip etmek istiyorsanız Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmayı unutmayın. YouTube kanalıma abone olarak günlük paylaştığım videolarımı izleyebilirsiniz. Arka yüzden ilmeklerimin hepsini ters olarak örüyorum. Bu şekilde ilk 4 sırayı ön yüzde düz, arka yüzde ters olarak örüyorum. Üçüncü sıradayım ve aynı şekilde örgümün ön yüzünden ilmeklerimin hepsini düz olarak örüyorum. Burayı hızlanmak istiyorum. Örgümün dördüncü sırası ve arka yüzdeyim. İlmeklerimin hepsini ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum. 4 sıramı tamamladıktan sonra beyaz rengime geçiyorum. Başlangıçtaki iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Daha sonra şöyle göstereyim. 1, 2. İkinci ilmeğimin, ikinci ve üçüncü ilmeğimin arasından şu şekilde en alt sırasına batıyorum. Ve bir tane ilmek çekiyorum uzunca. Şişime ilmeğimi takıyorum. Çektiğim ilmeği yanındaki ilmekle birlikte düz örerek kesiyorum. Arada iki tane ilmek örüyorum. Ve tekrar aynı noktaya batarak bir tane daha ilmek çekiyorum. Çektiğim ilmeği şişime takıyorum. Yanındaki ilmekle birlikte ikisini örerek kesiyorum. Arada iki tane ilmeğim var.
1, 2. İkinci ve üçüncü ilmeğimin arasındaki boşluktan en alt sırasına batıyorum. Ve bir tane ilmek çekiyorum. Şişime takıyorum. Yanındaki ilmekle birlikte ikisini düz olarak kesiyorum. İki tane ilmeğimi düz örüyorum ve aynı noktadan bir tane daha ilmek çıkartıyorum. Ve yanındaki ilmekle ikisini birlikte düz örerek kesiyorum. Kalan iki ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamlıyorum. Arka yüzden ilmeklerimin hepsini ters örerek geliyorum. Ben bu modeli kızıma süveter örmüştüm bebekliğinde. Ve aynı rengin tonlarını kullanarak 3-4 tonunu kullanarak yaparsanız gerçekten çok şık ve güzel duran bir model oluyor. Mutlaka tavsiye ederim. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Arka yüzden ilmeklerimi ters örerek geldim. Ön yüzden de ilmeklerimin hepsini düz örerek devam ediyorum. Sadece renk değişimlerinde modelimi uyguluyorum. Ondan sonrasında ön yüzde düz, arka yüzde ters olarak örmeye devam ediyorum. Arka yüzden de örerek geliyorum ve sıramı tamamlıyorum. Şimdi tekrar beyaz ipimi bırakıyorum ve renkli ipime geçiş yapıyorum. 1, 2 tane ilmeğimi ördüm. Şimdi modelimi burada, bir önceki sırada ilk modelim buradaydı. İkinci sırada ise yerlerini değiştiriyorum. Yerlerini kaydırarak yapıyorum. Beyaz yerinin arasından değil, bir alt sıradaki renkli yerden son, şurası son sıra. Yani ilk başlangıç sıram. Bunun bir alt sırasına batıyorum ve ilmeğimi çekiyorum. Şişime taktıktan sonra yanındaki ilmekle birlikte keserek örüyorum. 1, 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. Daha sonra 1, 2. İkinci ilmeğimle üçüncü ilmeğimin arasından beyaz rengimin bitip renkli yerimin başladığı yere şöyle göstereyim.
Batarak bir tane ilmek çekiyorum ve şişime geri takıyorum. İkisini birlikte düz örüyorum. Arada iki tane ilmeğimi düz ördükten sonra aynı noktaya batarak uzattığım ilmeğimi ikisini birlikte örerek kesiyorum. İki tane ilmeğimi düz örüyorum. 1 2 ikinci ilmeğimin arasından bu beyaz renge batmayıp bir alt renge batışımızın sebebi renk bütünlüğünü sağlayarak modelin ortaya çıkması için yapıyoruz. İkisini birlikte kesiyoruz ve kalan iki ilmeğimi düz örerek sıramı tamamlıyorum. Arka sıradan aynı şekilde ters örerek ilmeklerimi tamamlıyorum. Modelin tek bir örülüş şekli var ama her renge geçişimizde kaydırarak modelimizi uygulamaya devam ediyoruz. Aynı şekilde ilk başlangıçtaki gibi sıramızı tamamladıktan sonra ön yüzdeyim ve ilk başlangıçtaki işlemi uyguluyorum. İki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. İkinci ilmeğimin üçüncü ilmekle olan arasındaki boşluktan devam ederek beyaz sıranın başlangıcına, yani son bitiş yerine batıyorum. Şu şekilde ilmeğimi çekiyorum ve şişime takarak yanındaki ilmekle birlikte düz örüyorum. Arada iki tane düz ilmeğim var. Aynı noktadan bir ilmek daha çekerek şişime takıyorum. Yanındaki ilmekle birlikte keserek arada iki tane ilmek örüyorum. Şu anda ilk başlangıçtaki işlemi tekrarlamış oluyorum. Gördüğünüz gibi gayet zevkli ve kolay bir model. Her sırasına ayrı bir renk vererek evde kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Zıt renkleri kullanabilirsiniz. Her rengin ayrı bir güzelliği var. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.